Arkadaşlar KMN Gang. Bu videoyu çoktandır bekliyordunuz ve birçok seferde belirttiniz yorumlarda. Şimdi o gün geldi. Biliyorsunuz bir rapçiye ilk defa tepki verdiğim zaman bunun için ufak bir tanıtım videosu hazırlıyorum. KMN Gang'de değişik bir şey yaptım arkadaşlar. Düşündüm KMN Gang'e en güzel ne anlatabilir? Almanca bir belgesel buldum ama biliyorum siz üşenirsiniz şimdi altyazılı hazırlasam okumazsınız bunu. O yüzden bunu Türkçe dublajlı hazırlattırdım. Sadece sizler için. Ona tepki vereceğiz. Bundan sonra da bir KMN Gang şarkısını altyazılı hazırladım. Ona tepki vereceğiz. Zaman kaybetmeden başlayalım.
Sabah kalkıyorum ve düşünüyorum ki bir resim paylaşalım, üstüne de bir şarkı koyalım.
Bruder, ich stehe morgens auf und ich denke mir, Alter, wir hauen ein Bild raus mit einem Song und das knackt einfach eine Million innerhalb von 16 Stunden.
Bir bakıyorum 16 saat içinde 1 milyondan fazla izlenmiş.
Wer schafft das gerade in Deutschland?
Bana Almanya'da bunu başaran bir kişiyi söyle.
Wer macht das gerade?
Bugün bunu kim başarıyor?
Hey, bizimkiler nerede?
Gut, hey, wo sind die Jungs?
Tanıtmama gerek var mı arkadaşlar? Sağ tarafta Nash, ortada Miami Yacine, Kokaina biliyorsunuz. Sol taraftaki de Zuna.
Burada Facelift'in çekimini yaptık.
Wir Fast Life gedreht?
Sag, wer will Beef? Neun in den Jeans, renn oder schieß, yalla fuck the police. Bleiben unter uns, weiß oder bunt, kamen rein in die Bank mit den Jungs.
Bu Mercedes SLS.
Das ist der KMN CLS. Den haben wir schon dreimal geschrottet.
Bunu 3 kere dağıttık. Ya biz kullanamıyoruz.
Ja, wir fahren halt nicht. Bei uns ist es wie unsere.
Şöyle düşün. Biz ayakkabılarımıza arabalarımızdan daha iyi bakıyoruz.
Wir behandeln unsere Schuhe besser als unsere Autos.
Tabii ki arkadaşlar Almanya'da arabalar çok uygun biliyorsunuz. Yani Mercedes, her genç bir kere Mercedes kullanmıştır. O yüzden tabii daha iyi bakarlar ayakkabılarına.
Ne iş, ne iş, ne iş?
Was geht denn, was geht denn, was geht denn, was geht denn, was geht?
Girin.
Kommt rein.
Burada takılıyoruz.
Und tragen Plastikketten und tun so, als ob es echt Gold ist.
Ve plastik zincir takıyoruz. Ama herkese altın diyoruz.
İroni tabii ki. Tabii ki gerçek altın.
Ben ve arkadaşlarımın mütevazı olduğunu düşünüyorum.
Mich und die Jungs eigentlich relativ bodenständig. So, wir sind eine Gruppe, wir arbeiten immer zusammen, wir wohnen zusammen, leben zusammen, essen zusammen.
Biz bir grubuz. Biz hep beraber çalışıyoruz ve beraber yaşıyoruz. Beraber yiyor.
Bu arkadaşlar Bausa, anlatmıştım ya, Ezel şarkısında anlatmıştım. Bunun şarkısı Platin oldu. Çok başarılı bir rapçi. O zamanlar başarılı değildi fazla. Sonradan başarılı oldu.
Ali hat erzählt, dass er halt auch echt in einem Haus gewohnt hat, wo es halt irgendwie kein Wasser gab und wo
Boah moruk orada yaşıyordu.
Bruder, der hat da gelebt.
Cips poşetlerinle birlikte, kola şişelerinle birlikte, PlayStation 3 ile birlikte. Onu evden çıkarmak çok güç istiyordu.
Ev inşaata benziyordu.
Das war eine Baustelle, der hat einfach in einer Baustelle gelebt.
İnşaat içinde yaşıyordu.
Der
Bunların eskiden hiçbir şeyleri yoktu. Ya düşünsene bir sokakta takılan çocuklar birdenbire milyoner oluyorlar. Acayip yani.
Evi düzene soktular.
das Haus fertig gemacht. Ich habe ihn da kennengelernt. Ich habe ihn da das erste Mal gesehen, weil ich kannte erst seinen Bruder.
Zaten onunla ilk orada tanıştım. Daha önce sadece abisini tanıyordum. Onunla beraber ilk defa gördüm.
Ja, da habe ich ihn das erste Mal gesehen, weil ich und sein Bruder, wir haben so eine Vereinigung gehabt für Wohltätigkeitszwecken.
Çünkü ben ve abisi ticaret yapıyorduk. Ama biz ticaret demeyelim. Biz gönül işi diyebiliriz.
Gönül işi yani, uyuşturucu satıyorlardı.
Einfach rein, da habe ich da gechillt, da hatte ich so mein Mic, Alter.
Aynen girdi içeriye. Ben de o zamanlar sadece mikrofonla takılıyordum.
Bir baktım rap yapıyor.
Da hat er gerappt, Digga, der hat einfach gerappt.
Benim için inanılmazdı.
Für mich war das so, boah, Digga, der hat's geschafft, Alter.
Kendime dedim bu çocuk başardı.
Digga, weißt du, wie weit ich entfernt war von dem Mic?
Moruk ben o zamanlarda rapten o kadar uzaktım ki.
Digga, und was für Umstände wir gelebt haben, Alter.
Moruk nasıl yani nasıl yaşıyorduk lan o zamanlar?
Wie solche Penner, Alter.
Serseriler gibi.
Vallahi haklısın.
23 Jahre meines Lebens habe ich wie ein Penner gelebt, Alter.
Hayatımızın 23 yılını serseri gibi yaşadık moruk.
Also das heißt, wie ein Penner gelebt, so, weißt du, was ich meine?
Tamam serseri gibi demeyelim ama hiç paramız yoktu o zamanlar.
Aber wir hatten da wenig Geld. Und irgendwann halt,
Ve sonradan genç yaşlarda anneni ya da aileni deli dersin.
mit jungen Jahren, ne, fuckst du halt deine Eltern ab oder deine Familie ab, dass du halt Sachen willst, was die anderen Kinder auch haben.
Onlardan başka çocuklarda gördüğün eşyaları istersin.
Digga, wir haben schon unser ganzes Leben Nike getragen, weißt du?
Moruk bütün hayatımız boyunca Nike giydik.
Also was heißt unser ganzes Leben so?
Yani tüm hayatımız derken bura annemiz babamız bazen 5-6 ay biriktirirdi ki bize bir Nike alabilsin diye.
Bruder, unsere Eltern haben einfach manchmal so 5, 6 Monate gespart, damit sie uns einen Schuh holen, so, weißt du? Und
Gerçekten öyleydi ya. Yani buradaki insanlar, buraya tatile gelirdik biz. Herkes zannederdi, aa bunlar paraları ağaçlardan topluyorlar galiba. Almanya'dakilerin çok paraları var. Ama ben de bilirim yani, annem babam birkaç ay biriktirirdi para, ondan sonra bana bir tane Nike ayakkabı alırdı. Yani öyle. Almanya'da da para ağaçlardan toplanmıyor yani. İnsanlar çok mütevazi, çok fakir yaşıyor bazıları.
Annesini o kadar deli etti ki.
der Mutter so krass abgefuckt, Digga.
O kadar deli etti ki.
Der ist so krass abgefuckt. Ich war sein Junge, ich hätte ihn auch gekauft.
Yani ben annesi olsaydım sonunda ben alırdım.
Sag halt deine Fresse, Alter.
Al ama kapat o çeneni derdim.
Nimm mal den Schuh, Alter. Ja, aber wenn du halt 12, weil wir sind ungefähr mit 12, 13, 14 Jahren sind wir reif geworden, weil wir unter den Umständen gelebt haben und auch gecheckt haben, dass wir nicht unsere Familie abfucken können, weil die können ja selber nichts dafür, dass sie keine Patte haben.
Ya ama 12 yaşında, yaklaşık 12, 13 veya 14 yaşında olgunlaşmaya başladık. Çünkü ailemizin durumlarını anladık. Anladık ki onlara baskı yapmamalıyız. Çünkü paraları olmadığı için onlar suçlu değil.
Ben hapisten çıktım ve bu beni 9 ay boyunca görmedi.
Ich kam raus aus dem Knast, ne? Und er hat mich 9 Monate lang nicht gesehen, ne? So. Und einen Monat davor war mich AZ besuchen und er hat mir gesagt, ey,
Ve çıkmadan bir ay önce Azet beni ziyaret etti ve dedi ki
ich fragte ihn, wie geht's, alles cool draußen.
konuşuyoruz böyle nasılsın falan filan.
Ich habe mir im Knast so ein Handy besorgt, ne, und habe das so mir reingezogen auf der Toilette richtig leise.
Ve ben de hapiste cep telefonu ayarlamıştım. Ve tuvalette çok sessiz açtım.
Den ersten Video Fuck the Police von denen.
Ve bunun ilk şarkısı Fuck the Police dinliyordum.
Ich habe gesagt, Alter, Digga, das Video ist mega krass, macht Rap und so.
Ben de buna dedim ki moruk rap yapıyorsunuz, ünlü olduk lan.
Ich dachte, wir sind Stars. So. Und der kommt mich besuchen und sagt mir, hey, und ich fragte ihn, wie läuft's draußen?
İşte geliyor ziyareti ve soruyorum ki dışarıda hayat nasıl gidiyor moruk?
So, sagt er, ja, Mann, viel Stress und so, Alter, ich würde am liebsten mit dir tauschen.
O da diyor ki ya çok stresli olsun vallahi keşke değişebilsek.
Ne? Und wir lachen so, ah, alles klar, das war's, Mann, ich geh jetzt raus, geh jetzt rein, ne?
Ve gülüyoruz. <laughs> O kadar kolaysa hadi gel değişelim diye.
Das war das letzte Mal, danach ging der rein, ich ging raus.
O da son konuşmamızdı. Sonra ben çıktım, o girdi.
Was sollen wir jetzt machen?
Biliyorsunuz azet hapse girdi. Azet de hapse girince bu KMN Gang böyle patlamaya başladı. Sonra azet çıkınca da azet patladı. Öyle diyeyim.
Ach so, ihr müsst schon zu Gassern. Wieso gehen wir nicht alle erstmal zu Reichelt?
Merhaba, gelin bakalım.
Bu hanımefendi de beni hapisten çıkardı.
Bu kadın onların avukatı.
Neden mi? Çünkü Nash bunu hak etmiyordu. O suçsuz hapisteydi. O yüzden de çıkması gerekiyordu. Azet. Azet çok iyi. O da Nash gibi bu durumu iyi kaldırabiliyor. Sıkıntı şurada. Hep suçsuz yere hapse giriyorlar. Bunu da mahkemelere önce bu şekilde izah etmem gerekiyor. Doğru mu Nash?
Polislerin genelde bir gözü kör oluyor.
Yok yok. Onların genelinde iki gözü de kör oluyor. Onlar sadece görmek istediklerini görüyorlar.
Das Urteil, 10 Jahre Anklage, Landgericht, Zellentür zu, weil es nichts zu verhandeln gibt. Zu viel riskiert für den Wohlstand, das allererste Mal gemerkt nach dem Aufgang. Totaler Absturz sorgt dafür, dass du die Arme ritzt. Schau in den Spiegel und sag, dass du von der Straße bist.
Sokaklar seni rahat bırakmıyor. Bir kere bu hayata girdin mi hep içindesin. Ama sokaklardan uzaklaşman gerek. Ya da uzaklaşmak derken biz yine de sokağın çocuklarıyız. Ama nasıl anlatayım? Artık yeter, çıkmak istiyoruz. Yani tamamen zaten çıkamıyorsun. Çıkamıyorsun çünkü hep pislik yapan çocukları tanıyor olacaksın. Onlarla büyüdük. Ama mesele o değil. Mesele sokaklardan o kadar uzaklaşmak ki bir de hapse girmeyelim. Moruk, bu hayat değil ki gir çık gir çık. Yani bana bu hayatı seviyorum diyen olursa onu ciddiye alamam. Ve Allah'tan tüm arkadaş çevremizin aklı başında. Hemen hemen hepsi aynı düşünüyor.
Aber dann ist es ja eigentlich schon so ein bisschen eine kleine Revolution, oder?
Ben kendimi zaten yeterince ispat ettim. Beni zaten ya da bizi bilen biliyor. Benim artık kimseye bir şey ispat etmeme gerek yok. İspat da etmek istemiyorum zaten. Sert rap yani, ben senden taşaklıyım falan filan.
Böyle rap istemiyor artık kimse.
Ben taşaklıyım. Taşaklarımın bile taşakları var. Bu şekil rap'i artık istemiyor kimse. Ama kulağa hoş gelen melodiler, bunu herkes istiyor.
Bakın bu gerçek KMN Gang Almanca rap'i değiştirdi. Yani gangster rap'i çıkardı Almanca rap'ten. Çıkardı derken çok az kaldı. 187 kaldı. 187 bundan başarılı. Bushido vardı. Bushido da artık, ona da artık inanmıyor kimse. 187 Autotune'la beraber ve pop melodilerle beraber yeni bir şey getirdi Almanca rap'e. Yani Türkiye'nin Khontkar'ı ya da Ezhel'i gibi diyebilirsiniz.
Ja, das habe ich doch verstanden. Ich verstehe nicht, warum das so ein großes Thema ist.
Ya anladım da neden bu kadar olayı büyüttüğünüzü anlamadım. Okey, yabancıyız, Dresden'de büyüdük.
Also, okay, wir sind Kanaken in Dresden. So.
Bak Dresden'de ya galiba en çok Dazlak Almanya'da Dresden'de var. Yani Dynamo Dresden formalı bir Alman görürsen %100 bil ki bu Dazlak'tır. Bunlar da hepsi yabancı kara kafa. Adam soruyor tabii ki siz nasıl orada yaşayabildiniz?
Şimdi olay böyle değil.
Es ist jetzt nicht so, dass
Sokağa çıktığımda beni 70 tane dazlak kovalamıyor.
wenn ich rausgehe, 70 Glatzen unterwegs sind und sie Keil schreien.
Yani öyle değil, millet yanlış düşünüyor.
Weißt du, es ist ja ganz... <laughs> Es ist nicht so. Weißt du? Die Leute haben eine andere Vorstellung, die haben eine komplett falsche Vorstellung.
Hem de çok yanlış düşünüyor.
Aber ich glaube, dadurch, dass wir es halt Dresden auf die Landkarte gebracht haben, assoziieren die das halt nicht mehr mit den Nazis, sondern, weißt du, es gibt halt KMN.
Ama bizim sayemizde artık insanlar Dresden'i sadece dazlaklarla tanımıyor. Artık biliyorlar KMN de var. Artık biliyorlar yabancılar da var Dresden'de.
Also es gibt doch Ausländer, in Anführungszeichen Kanaken hier in Dresden. Wenn wir ein Video drehen, da kommt es immer drauf an, wo wir das drehen, wenn wir das Inland drehen, also hier in Dresden, und schauen uns, wo es halt freshe Locations gibt.
Video çekmek istediğimiz zaman bizim için yeri önemli. Yani çekmeye karar verdikten sonra güzel çekim yeri arıyoruz.
Ja, und da suchen wir nicht was Bestimmtes, wir fahren durch die Gegend und wenn was Gutes dabei ist, so, dann setzen wir Standorte und dann drehen wir.
Ama belirli bir yer aramıyoruz. Arabayla turluyoruz ve beğendiğimiz bir yer olunca burası diyoruz.
Burada Fuck the Police'i çevirdik.
Hier haben wir Fuck the Police, das war so das erste Video, was wir gedreht haben.
Bu ilk çevirdiğimiz video oldu.
Das haben wir hier auf dem Dach gedreht.
Çekim burada çatıda oldu.
Da war ich noch im Zwangsurlaub, das war mit azet und Zuna.
Ve hapisten izinliydim. Çıkmadan kısa süre önce Azet ve Zuna ile birlikte çektik.
Und glaube ich, ein Jahr später haben wir für die Familie hier gedreht.
Ve bir sene sonra Für the Family videosunu burada çektik.
Ich mach das, was getan werden muss für die Familie. Ich gebe ein Fick auf 10 Jahre Knast für die Familie.
Zaten orada patladık.
Den Gegner durch die Decke.
Und warum hier?
Çünkü burada her şey başladı.
Ja, weil hier hat halt alles angefangen, ne? Hier wohnt AZ, da ganz oben.
O karşıda Azet oturuyor. Tam şu karşıda.
So.
Ve burada her şey başladı.
Und ja, hier hat alles angefangen.
Wohin gehst du?
Ya baksanıza birkaç tane genç çocuk yani müzik yapmak istiyorlar. Kendi çevrelerinde, kendi mahallelerinde müzik videosu çekiyorlar. Gidiyorlar bir stüdyoda, evde mikrofon satın alıp müzik yapıyorlar. Ondan sonra milyoner oluyorlar. Yani genç çocuklar hayallerini bırakmamaları gerek. Belki sizlerin de hayalleri vardır. Yani siz de salmayın bu hayalleri. Takip edin.
Digga, aber komm vors Auto so.
Senaryomuz hiç olmadı. Hep plansız. Boğa. Baksana. Bak dostum. Şimdiye kadar hep bir türlü başardık. O zaman tabii ki düşünüyoruz ki bir dahaki videomuz da iyi olacak. Yani nasıl diyeyim? Her yaptığımız videoda şansımıza güvendik. Çoğu zaman şanslıydık. Biz buna KMN şans diyoruz. Ya şimdi video çekimlerinde şöyle oluyor. Hiçbir planımız, projemiz olmuyor. Hep bir şeyler ayarlamaya çalışıyoruz ama hiç istediğimiz, planladığımız gibi olmuyor. Biz de diyoruz ki KMN şansı sayesinde bir türlü
KMN şansı. KMN ne? Size bunu söyleyeyim, bunun anlamını söyleyeyim. Bu neyin kısaltması? Şimdi %100 açıklamadılar bunu ama çoğu kişi diyor ki KMN Küss meine Nikes. Yani Nike ayakkabılarımı öp demek. Gerçekten de budur galiba.
Kokaina video çekiminde videonun yarısı silindi. Videonun yarısı silindi. Videoyu iki sefer çekmek zorunda kaldık.
Richtig. Das ist auch ganz mysteriös.
Düşünsenize ya, bir videoyu iki defa çekmek zorundasın.
Coca, Cocaina, Flex aus Peru oder Costa Rica. Lilane Scheine in Steueroasen, gebunkert wie Verona Brot. 3 Jahre Knast für den Achi, denn er tickte damals im Range Rover tot. Tony Sosa.
KMN bizim çetemiz. Zuna bizim çetemiz. Milah bizim kutumuz. Eddie benim kardeşim. Bunun sonu kötü olabilirdi. Benim hedefim devamlı gaza basmak ve Almanca rap'i uluslararası seviyeye getirmek. Ve Kokaina bunun mümkün olduğunun en büyük kanıtı.
Danke, Bowie. Es gibt zwei Wege, Tod oder Zelle. Tag, Tag, groß auf die Schnelle, Diggi. Durchwachsen sinkt Hemmschwelle, Wallah, Suchtfaktor steigt, Bunker, Kapseln vor Zivis. Beste was läuft
Zenciyi de almışlar stüdyoya.
Dicker Straße in der Hand, so wie John Gotti. Wechselst Karte, Kopfschrott, fast doch Zombies. Gib ihm, mit wem, Dicker, Stress?
Miami Yacine'de çok çekti arkadaşlar. Kokaina şarkısını çıkardı, patladı çocuk. Sonra bütün Arap aşiretleri <clears throat> bundan araç kesmeye çalıştı. Farid Bang'le büyük bir beef yaşadı, kavga yaşadı. Hiç cevap vermedi Miami Yacine. Yani müzik şeklinde beef, diss yapmadı ondan. Ama Farid Bang bunu kaçırmış bile. Bunu öyle duydum. Ya, haberler o yönden çıktı. Yani çocuk çok çekti. Sadece başarılı oldu diye.
Ich bin immer noch derselbe wie vor 8 Jahren, 9 Jahren, wie ich hergekommen bin.
Ben hep aynı kaldım. Yani 8 sene önce nasılsam şimdi de aynıyım.
So großartig hat sich nichts verändert, außer mein Bankkonto ein bisschen, aber ansonsten <laughs> es sind mehr Nullen geworden, aber
Yani fazla bir şey değişmedi tamam. Belki hesap bakiyem azıcık değişti ama yoksa her şey aynı kaldı. Birkaç tane daha sıfır eklendi ama o kadar.
Eskiden sadece bir tane sıfır vardı.
Früher war nur eine Null und das war's dann auch.
es war. Das interessiert mich gerade gar nicht.
Ama hiçbir şey umurumda değil şu an.
Bruder, ich will Mucke machen.
Sadece müzik yapmak istiyorum, durmasını istemiyorum.
Ich will Mucke machen, ich will weitermachen.
Hep devam etsin istiyorum.
Ich will nicht, dass es aufhört. Ich will nicht, dass es stehen bleibt.
Weil wenn es morgen vorbei ist,
Ama yarın biterse arkadaşlığımız kalıyor,
Ja, hast du deine Jungs hier?
hast du deine Jungs.
arkadaşlarım kalıyor.
Fertig. Dann haben deine Jungs die schöne Zeit mitgenommen und dann ist es morgen vorbei und dann bist du wieder mit deinen
O zaman o güzel anları arkadaşlarınla yaşadın. Önemli olan da bu.
Tamam, arkadaşlık da önemli ama para da önemli, abartmayalım.
Weil dann kann man wieder mit seinen Jungs anders Geld machen, weißt du? Man muss immer so alle Optionen offen halten.
Her seçeneği göz önünde bulundurmamız gerekiyor, biliyor musun?
<laughs>
KMN budur.
KMN şansı.
Şimdi arkadaşlar KMN şansı diyorlar ama KMN şansı bunları terk etti gibi. Biliyorsunuz Nash 4 ay önce Volles Magazin 2 şarkısını paylaştı. Bu şarkıda azet ile birlikte Zuna'nın resmi olan bir altın plakı yakıyorlar. Sonra ortalık kaynamaya başladı. KMN Gang ayrıldı mı diye. Yani herkes sormaya başladı bu soruyu. Birbirlerini Instagram'dan takibi bıraktılar. İşin aslı ama şu. O yakılan plak aslında Nash'in plakıydı. Yani Nash'in kendisinin plakıymış. Kartel şarkısı için bunu kazandı. Biliyorsunuz altın plak özel bir şey. Bu plakı annesine hediye etmek istiyordu. Sonra plakı almaya gidince bir bakıyor plakın üstünde Zuna'nın resmi var. Tabii ki çocuk kafayı yiyor çünkü bu şarkıyı Zuna yalnız yapmadı. Bu şarkıda Zuna, azet ve Nash vardı. Tabii ki de çocuk sonra bu plakı alıyor ve müzik videosunda yakıyor. İşte tartışma nedenleri buydu arkadaşlar ama şimdi fazla anlatmayayım. Tepki videomuza geçelim. Müzik videomuza let's go. Müzik videosu için de ilk jet kiralayan rapçiler de bunlar olmalı.
Geh zurück an den Anfang. Denk mal nach, mach mal langsam. Wer hat Deutschrap verändert? Du weißt genau, es war ein Comeback-Member. Geh zurück an den Anfang. Denk mal nach, mach mal langsam. Wer hat Deutschrap verändert? Du
Belgeselde de demiştim size Almanca rap'i KMN Gang değiştirdi ve burada da azet aynısını söylüyor. Biz değiştirdik diyor.
Seit wir kamen, sind doch alle wie gelähmt. Dass du Eier hast und schießt, Dicker, hab ich nie gesehen. Findet Nemo, deutsche Rapper, alles Plastik wie Lego. In 2 Jahren fick dich auf Lach, krieg dein Ego. Du Pussy, ja, ich hab deinen Namen nie erwähnt. Hab gesagt, komm ich raus, wird mein Kari übernehmen. Ja, ich hab Angst am Handy, doch vor wem? Grüße meine Family aus Podujev, Podujev.
Arkadaşlar aralarından en sağlamı azet. Bunu burada söylemiş olayım. Zaten azet hapse girdikten sonra bütün sıkıntıları yaşadılar. Farid Bang'le sıkıntı yaşadılar. Miami Yasin'i kaçırdılar. Ahmet Miri, Miri ailesinden kovaladı bunları. Bunların sokaklarına, bunların şehirlerine gitti Ahmet Miri Berlin'den. Ahmet Miri'yi de tanıyorum, buradan selamlar. Berlin'den şehirlerine gitti. Hepsinin üzerinde KMN orospu çocuklarıdır diye tişört giydiler. Kendilerini videoya çekip gösteriş yaptılar. Yani bunlar çok çekti azet hapisteyken. Azet hapisten çıktıktan sonra zaten değişti her şey.
Geh zurück an den Anfang. Denk mal nach, mach mal langsam. Wer hat Deutschrap verändert? Du weißt genau, es war ein Kmn Member. Geh zurück an den Anfang. Denk mal nach, mach mal langsam. Wer hat Deutschrap verändert? Du weißt genau, es war ein KMN Member.
War der Erste und bis Ende bleib ich stehen. Ich hab Geld gedruckt und alle haben.
Arkadaşlar bence bunların ayrılma sebebi Zuna. Zaten Nash de söylemişti. Zuna ile asıl sıkıntımız var bizim. Zuna çok değişti. Yani ben de gözetledim, ben de gördüm. Mesela Mosik'le Loredana'yı bilirsiniz. Bunların bir çocukları var. Bunlar ayrıldıktan sonra daha ama evliler ama ayrıldıktan sonra direkt 2-3 gün sonra Zuna'yı görüyorsunuz Loredana'nın evinde. Tabii bu Loredana'nın da suçu ama yani niye yapıyorsun? Erkekliğe sığmaz bence böyle bir şey. İşte devam edelim.
Zeig mir einen von den Fotzen, der sich auf Straße frei bewegt. Trag die Kosten für Familien, ich für 100 Mann am Ja, ich hab Feinde, seit dem Mutter besser schläft. Und du Brüder, die dich ficken, wenn du nicht sitzt auf Befehl. Halt mein Kreis weiter klein und mach Millionen, Dicker geht. Und schick Grüße raus an meine Family aus Bealbek. Brech die Tür auf, kriegst du Sabre wie gewohnt. Geht Sonne unter, wird das laut und drück die Kurse weiter hoch. Geh bei Fick auf deine Kollaboration, ich warte, yalla los, schick mir deine ganzen Leute vor.
Geh zurück an den Anfang. Denk mal nach, mach mal langsam. Wer hat Deutschrap verändert? Du weißt genau, es war ein KMN Member. Geh zurück an den Anfang. Denk mal nach, mach mal langsam. Wer hat Deutschrap verändert? Du weißt genau, es war ein KMN Member.
Welcher Rapper geht mit seiner ersten Single Platin?
Hangi rapçi ilk parçasıyla platin kazanıyor? Bunların en yeteneklileri de bence Miami Yacine ama en çok çeken de Miami Yacine oldu. Çocuk neler çekmedi ki yani. Kaçırıldı çocuk. Sonra ikinci albümü çıkmadan, daha satışa sunulmadan YouTube'da yayınlandı. Yani çok çekti bu çocuk.
Nahm alles so wie erwartet. Häng mit dem Lipo im Cabrio. Ein Motherfucker à la Giro Di Marzio.
20K in der Jogginghose, KMN, Member und keine Pop-Ikone. Das Leben war Tristesse, Kickdown im X6, grüß meine Familie aus Meknes. Kein Promo-Beef und kein harter Diss. Ich lasse Zahlen sprechen wie Real Madrid.
Bir şey diyeyim mi şimdi? Bu çocuk kokainayı çıkardı. Şimdi diyorlar ya kokaina çok taklit edildi. Bunlar autotune'u çıkardı. Herkes o zamanlar diyordu ki ya autotune bu da rap mi? Siz pop yapıyorsunuz. O yüzden demin dedi yani pop artisti değilim ben, rapçiyim. Şimdi herkes autotune kullanıyor. Yani herkes tükürdüğünü yuttu.
Dreckiges Leben, so wie ein Straßenstrich, weil ihr nicht meine Sprache spricht.
Geh zurück an den Anfang. Denk mal nach, mach mal langsam. Wer hat Deutschrap verändert? Du weißt genau, es war ein Kmn-Member. Geh zurück an den Anfang. Denk mal nach, mach mal langsam. Wer hat Deutschrap verändert? Du weißt genau, es war ein KMN-Member.
Ich komm raus aus dem Zellentrakt, gib mir ein Mic, fick diese Zeit. Sitze im Ferrari.
Arkadaşlar en başarısız olanı da Nash. Duyduk demin belgeselde. Yani herkese rap'i Nash öğretti. İlk rap yapanları Nash'ti aralarından. Çocuğun bir tane hiti oldu. My Sayoda'ydı o zamanlar biliyorum. Sonra çocuk hiçbir şey yapmadı. Sadece taşa vurdu. Uyuşturucu kullanmaya başladı. <laughs> Sivas'a bakın. Öyle.
Whisky auf Weiß, Coca Lines, wirf dir Cody hinein, küss meine Nikes, Boots, wer ist die Eins? Puh, plus, führen ein Leben zwischen Partys und Business, verteile 30 Kilo Koks in meinem Barrio, gib ihn, ich hab ein Revolver unterm Sitz und fahr durch die City. Und jeder weiß Bescheid, ich rein kam, ist die
Gang! Gang!
Video klibi de güzel olmuş. Tepkimiz buydu arkadaşlar. Arkadaşlar KMN videosu buydu. Valla daha ne olsun ya. Dublajlı belgesel hazırladım size. Altyazılı video klip hazırladım. Tabi hazırlayacağım arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Çıktım.